Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşırı uzun zaman oldu biliyorum. Ama FNAF Garry's Mod'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çoğumuz unutmuş olabilir ama ben yine de canım istedi çekmek. Neyse başlıyoruz. Lan ses efekti lazım. Bir dakika. Abi ne yapıyorsun kardeşim? Birincisi ben senin kardeşin değilim. İkincisi çok önemli bir oyun oynuyorum. Ve ne oynuyorsun? Roblox, Roblox oynuyorum. Yasaklanmadı mı? V P N kullanıyorum. Hmm. Kim lan o? Kim? Bu kim lan? Bu arada arkadaşlar bu Ramazan bölümüne şey değil yani, özel değil. Elini salladı lan bu bana. Sen kimsin? Lan. Lan. Pankekimi yok ettin. Kekin beni saldırmayacak mıydı? Sadece merhaba diyordu seni aptal. Hmm. Aa, insanlıkta nezaket kalmamış. Pankekim sadece merhaba diyor. Hemen yok ediyorlar. Birazcık nezaket ya. Bir çeşitlilik falan getirin. Şu adamları hapse sokun. Adamın elinde silahla dolaşıyor. Bu niye böyle? Bu niye? Lan dur isteğim. Dikkat et de kurtlara yakalanma. Kırmızı başlıklı kız çakması seni. Üf. Sepetinde ne var? Hiçbir şey yok. Üf.
Bir ses geldi. Siz bakar mısınız? Ben bakarım. Bir şey ben yapmayayım artık. Ne oldu? Hiç. Arızalı bir animatronik öldürdüm. Neresi arızalı? Karakteri. Uy, yani dışarıda başka bir şey daha var. Bir, bir, biri birkaç iki kişi birbirleriyle savaşıyorlar. Nedenini öğreneyim. Çağan'ı da çağırın artık. Tamamdır, çağıracağım ben birazdan abi, sen rahat ol. Au! Lan! Lan! Onlar arkadan rav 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 rav. Rap müziği ne alaka? Hı? Kes sesini canavar. Seni öldüreceğim. İşte bu. İşte bu. Yıllardır bu canavarı yenmek için çocukluğumdan beri uğraşıyordum. Yendim sonunda. Yendim. <laughs> Yalnız ne canavarıydı o? Animatronik yiyen. Brr. Bunlardan bir tane daha var, çarklı. Onun nerede olduğunu biliyor musun? Benim ismim Yakışıklı Springtrap. Fazla yakışıklılığını göremedim ama. Ne diyorsun sen? Ha? Sen benimle nasıl konuşursun? Alırım bunu, senin kafana atarım ha. Hı.
Hayır. Kırıldı. Abicim ne saçmalıyorsun? Sapasağlam bu. Bunu neden yaptın? O sıradan bir şey değildi. Silah değildi. Sihirini kırdın sen onu. Sihir. Dayı başlatma sihirini. Kendi ellerinle öldür bir şey. Çık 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 çık. Bir çark sesi duydum. Ha! Ha! İşte çark adamlar orada. Arkadaşlar burayı tamamen çark olarak çevireceğiz. Çark. Böyle her şey tık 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 olacak. Anlaşıldı mı? Eee, kick the baby. Yok. Ya. Saldırın. Aa gözüm. <laughs> Boyundan boyundan küçük şeylere uğraşırsan sonun böyle olur. <laughs> Oğlum nerelere çıktı o? Merhaba. Sen ondan birisi misin? Ya yok, birkaç süre konuştum da. Siz nesiniz? Biz buralara çark yapacağız. Şa, tamam şarkı söyleyeceksiniz. Hayır çark bak şu benim neyse ha. Anladın sen. Yo. Gel lan buraya. Anlamadım. Gel lan buraya. Lan. Acıdı. Ne battın? Lan sen bana kendi çocuğunu mu attın? Çocuğu sen annesiysen babası kim? Sana ne lan bundan? Hayır. Ulan ne beceriksiz adamlarsınız. Bu kim lan? İngiliz Anahtarı Savaşı'na davet ediyorum seni. Bende levye var, olur mu? Uzun bir süre savaştan sonra arkadaşlar, yani direkt savaşmaya başlamışlar. O Dur sen hiç.
Ne yaptın sen? Kes. Uf, uf, uf. Yemin ederim kendimi avcı gibi hissettim. Üf. Bunlar beni daha çok zorladı. Biraz keşke bir yatak olsaydı da dinlenseydim. Artık dinleneceğim. Abi ne oldu? Ufak bir savaştım. Hepsi bu evlat. Ne oldu? Bir şeyler oldu mu? Abi haberlerde balık tür animatronik denilen bir şey keşfetmişler. Onlara su aranıyor. Su bulana bayağı para vereceklermiş. Hmm. Para vereceklermiş. Para vereceklermiş. Para vereceklermiş. Hmm, para mı? Hı? Hı? Açın şu kapıyı. Açıkmış. Para beni bekle güzelim. Para güzelim. Lan. Nerede o balıklar? Bilmiyoruz. Eski standıma geri dönmek harika geldi. Hafif bir kestirem. Uzun zamandır ben de macera yaşamıyorum. Punk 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 punk. Da bir git oyun oynuyorum. Punk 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 punk. Hmm. O sırada stage'de. Yani stage derken şu işte.
Lan kaç gündür uyuyoruz lan biz? Şş. Alo, uyan. Arkadaşlarımı özledim. Onları ne zaman göreceğim? Şimdi. Aa, ne zaman? Bir gel, yaklaş. Yaklaştım. Arkanı dön. Sonsuza dek kapatı ayarla. Tik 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 tik. Gram açılmasın. Heh. Hmm. Yanlış anlayan arkadaşlar var. Sadece kapatmak için şey yaptım. Sakın ama sakın yanlış anlamayın. Yıllardır ben bunu hayal etmiştim. Animat Android cennetinde umarım görür arkadaşlarım. Ama ben onu cennet yerine gerçekten harika bir yere göndereceğim. <laughs> Ya hak. Ananı ıskaladım. Ya hak. Evet. Harika bir yerde. Artık rahat rahat bunun horlamasını duymadan uyuyabilirim. Yine saat kaç? Yine ne oldu? Yeter, sıkıldım sıkıldım. Uyu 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 uyu. Bir macera yaşamak istiyorum ya. Allah Allah. Çağan abi bilgisayarın, şu Çağan denen kişi bilgisayar ne zaman kalkacak? Ben Atomic Heart oynamak istiyorum. Ne? Atomic Heart mı dedin? Evet. Ee, çocuğum sen boş ver Atomic Heart'ı. Sen daha küçüksün. Öf. Bize hiçbir zaman vermiyorsun ya. Ben ya da uyuyacağım. Haklısın bu arada. Birazcık onlar oynasın. Tamam tamam. Biz de şu balıklar türlerine yuva vermek için uğraşalım. Ben dur diğerleri ne yapıyor diye bakayım.
Bak şimdi baby. iki liram var. Bak iki liram. Ve, dur üç liraydı değil mi? üç liram var, evet. üç liram var. İkisini harcadın. Kaç liran kaldı? Ee, bir düşüneyim. otuz altı. Bir dakika, bir şey yapacağım. <laughs> Hmm. Oh be. Ne zekasız bir robotmuş. De. Neyse. <gasps> Burada ne oldu? Hiçbir şey. Sen ne tür bir şeysin? Sen niye iskeletsin? İskeletler neden konuşamıyor biliyor musun? Çünkü canlı olmadıkları içinmiş. Ben hiç girmediğim Person Servers'lara girmek istiyorum. Bak daha sonra şu akvaryumun şeyini bulalım. Bu niye yerde yatıyor? Öbürü nerede? Diğer Freddy neyse. Bakalım buraya hiç girmiş miydik? <gasps> Lan? <laughs> Ben buranın ilk Paskalya şeyiydim. Tavşanıydım, çikolatalı. Gelmişim üç yüz yedi yaşına. Yıllardır bunun içinde büyüdüm. Ama artık Android cennetine gitme vaktim geldi. Ayağa bile zor kalkıyorum. Evlat, bura güvende tut. Tamam mı? Yıllar sonra arkadaşlarımın yanında. Vay canına. Adam üç yüz yedi yaşındaymış. Yerde yatma lan artık. Ne olur artık artık beni öldürün. Artık beni öldürün. Fırsat.
Oğlum ne yaptın? Ölmek istiyordur. Ölmek istiyordur. Ben de yardım ettim. Bay yıllardır bayağı hasar yemişti. Şu an ölmüş bile olabilir. Çok kötü düştü çünkü. Ben ben anlamam ki robottan. Ben bakarım. Hmm. Aferin sana kartka. Aferin. Ne oldu? Yıllardır o yıllardır ölmeyen adamı sen öldürdün. Aferin sana. Yani bunu nasıl başardın? Anlamadım. Vallahi delireceğim he. Ulan boşver adamı öldürmüş mü ölmedi umurumda değil. Zaten pek sevmiyordum herifi. Sürekli bize durduk yere ceza veriyor ve tam bir para sevdalısıydı. O öldüğüne göre mekanın sahibi kim? Mekanın sahibi kim? Mekanın sahibi kim? Mekanın sahibi benim. Video burada biter arkadaşlar. Birazcık göndermeler yapmış olabilirim ama umarım bana kızmazsınız. Full izlensin diye böyle yaptım ama umarım izlersiniz ve beğenirsiniz. Çünkü yine beğenmezseniz çok geç gelecek yalnız. Benden söylemesi. Yine bunun gibi uzun bir süre ara veririm net. Bu seriyi seni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Adı. Hı.